Aferin. Diğerini. Tamam, kalk. Bir daha yap. Ayaklarını bu sefer tam aç. Bundan sonraki hayatında bu enerjisiyle daha başarılı olacağına ve etrafındakileri de daha başarılı kılacağına kesinlikle eminim ve güveniyorum.
Bir cisim elimde patlarken kız kardeşim hayatını kaybetti. Ben de iki elim gitti. Bir gözüm gitti, bir ayağım da sakat şimdi. Sonra okula başladım.
Devam
Okula başladım, sonra benim hocalarım bana destek verdiler. Sonra atletizme girdim. Spora bir ay 2 ay içinde spor yaptım. Sonra benim hocalarım beni Antalya'ya götürdüler. Orada 400 metrede birinci oldum. 1500 metrede üçüncü oldum. Ve başarıların hala devam ediyorum. Lütfen benim gibi insanlar, arkadaşlarım benim gibi küsmesin. Ben spor yapıyorum, ben futbol oynuyorum, ben araba sürüyorum, bisiklet sürüyorum. Lütfen herkes küsmesin. Ben hayatı seviyorum. Bu benim hikayesi herkese örnek olması istiyorum.
Beşir yaklaşık 10 yıl önce bir kaza geçirdi kardeşiyle birlikte. Kardeşi vefat etti. O sakat kaldı ama vazgeçmedi hayattan, mücadeleye devam etti. Kendisi için hani annesinden falan hiç kimseden destek almak istemiyor. Kendi ayakları üzerinde durmak istiyor. Spora girdi. Yani başarılı olacak, biz buna inanıyoruz. Arkadaşlarına, sakat arkadaşlarına, engelli arkadaşlarına örnek olacak bir çocuk. Yani ileride daha büyük başarılara imza atabilir.